Herkese merhaba, Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizler için kayınvalidemle çemen tarifi hazırlıyoruz.
Çemen yapıyoruz. Çemenimizin ilk defa yağını koyuyoruz. Arzuya göre yapıyorsunuz. Ben iki paketten yapıyorum. Çemenimizi koyuyoruz. Bir buçuk kaşık çemen. Toz çemen. Bir buçuk kaşık kimyon. Bir buçuk kaşık toz biber. Bir buçuk kaşık karabiberimizi koyuyoruz. Bir buçuk kaşık pul biber. Bir buçuk yemek kaşığı kekik koyuyorum. Bir buçuk kaşık nanemizi koyuyoruz. İki tatlı kaşığı salçamız var. İki tatlı kaşığı da sarımsak. Sarımsak koyuyoruz. İki bardak su bardağı cevizimiz dövülmüş. Başlıyoruz yoğurmaya. Tarifimiz hep birer buçuk kaşık yemek kaşığı koydum. Siz kendi arzunuza göre yapabilirsiniz. Yıllardır yapıyorum bu çemeni ben. Oğullarım, gelinlerim, torunlarım çok beğenerek yiyorlar bunu, severek yiyorlar. Kıvamı böyle oluyor çemenimizin. Dolapta biraz daha koyulaşıyor kendi kendine. Süresi on beş gün kadar yiyebiliyorsunuz bunu, dolapta kullanıyorsunuz. Çemenimi yaptım. Tabağıma alıyorum şimdi. Yaptığım çemeni şu anda ekmeklere sürüyorum. Afiyet olsun.
Kayınvalidemin ellerine sağlık, desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.